Bilecik'te haberin adı. Bilecik Olay Haber. İlk duyan siz olun. Siz olun. w w w nokta bilecikolay nokta com. Haberin öğelerini oluşturan ne, ne zaman, nerede, nasıl ve kim sorularına cevap arayan Bilecik Olay Haber, Bilecik Belediyesi'ne ait itfaiyenin hemen yanında cezaevinin alt kısmında yer alan ve kime ait olduğu belli olmayan arazide Bilecik Belediyesi'ne ait antika araçların yer aldığını görüntülerken bu araçların neden orada bulunduğu ve neden hurda olarak değerlendirilmediği ve bu araçların orada neden çürümeye mahkum bırakıldığı merak konusu olup vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi için bu konu hakkında Bilecik Belediyesi'nin bir açıklama yapacağını umuyoruz.